Bir de yeni yılı masanın altında üzüm yiyerek karşılayanlar vardı tabii. İspanya'dan tüm dünyaya yayılan bu ritüel Türkiye'de de geniş yankı buldu. Yeni yıla üzüm yiyerek girmenin uğruna inananlar market ve pazarları adeta istila etti. Tek bir salkım bile üzüm bırakmadı.
Tamam, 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 zaman var, yetiştiniz. Tamam.
3, 2, 1, mutlu yıllar!
100 kere telefonumuz çaldı. Herkes beyaz üzüm istiyor. Erken bitti.
İnanayım mı? Yapayım mı?
Kimi sevdiklerine sarıldı, kimi coşkuyla sevinç çığlıkları attı, kimi de yeni yılı masanın altında üzüm yiyerek karşıladı.
Mutluluk. Ne yapıyorsun oğlum, eşşoğlusu orada?
Baba ritüel yapıyorum. 2025 harika geçecek.
La ilahe illallah. Kalk ulan oradan, tövbe.
Hayır.
Bereket getiren turuncu cüzdanlar, ev aldıran kokine çiçekleri derken 2025 yılının favorisi üzüm ritüeli oldu.
Ben üzümü şimdiye kadar hiç bilmiyordum. 2-3 gündür herkes üzüm arıyor. Ama kokina tabii değişmez maddelerden birisi.
Evet, 12 üzüm yeme masanın altında, evet.
Yapacak mısınız?
Hayır. <laughs> İnanmıyorum da ben ritüellere.
Evet, 12 tane üzüm arıyorlar.
Eğitim, ev, sağlık.
Saatler tam çift sıfırı gösterdiğinde masanın altına girdiler. Her bir ayı temsilen 12 adet üzümü dilek tutup yediler.
Üzümü duydum da pek yapmam. Ben böyle şeylere pek inanan bir insan değilim ya. Masanın altına girecek kadar şey yapmam.
Vallahi çerezin yanında yiyebiliriz ama masanın altında değil yani.
Evet, duyduk. <laughs> Ama denemeyi düşünmüyoruz.
Duymamak elde değil. Bu aslında fırsatçılara da yaradı bayağı. Çünkü üzüm fiyatları çok fahiş derecede arttı, şu anda görüyoruz. Hatta sadece 12 tane, yani 12 adet üzüm satılıyormuş. Onları da görüyoruz. Ama biz yapmayı düşünmüyoruz.
Yok abla, düşünmüyorum. Üzümü kim kaybetmiş buzlar valla.
İçim yanar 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 yanar.
Yeni yıla saatler kala üzümler yok sattı. Yeşil üzümler tükenirken kırmızı ve siyah üzümler sayılı kaldı.
Üzüm popüler oldu. Masa altında 12 adet yiyip köşeye döneceksin diyorlar. Ama ben demiyorum tabii. <laughs> Yeşil, çekirdeksiz olan.
Kalmadı mı elinde?
Kalmadı maalesef. Tükettiler, bitirdiler. Yok satıyor zaten. Yok, kalmadı.
Gelinin biri kuyuya taş atmış. İnsanlar da inanıyor.
Tamam, zaman var, yetiştiniz. Tamam.
Kız daha değil. Daha değil ayol.
İspanyol burjuvalarının bu geleneği sosyal medyada hızla yayıldı. Tuhaf inanış manavlara yaradı.
Bir haftada sattığımızı bugün de sattık.
Kırmızı olursa aşk içinmiş, sarı olursa da para ve şans için. Aynen.
Zaten yeşil üzümlerimiz tükenmiş.
Evet, ne yazık ki.
Biz geç kalmışız zaten akşama anca.
Öyleyse aşk için kırmızı üzüm verelim o zaman.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Baba ritüel yapıyorum. 2025 harika geçecek.
La ilahe illallah. Kalk ulan oradan, tövbe.
Hayır.